Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda vikatıyla yazılmış bir metin okuyacağız gördüğünüz üzere. Bismillah diyerek başlayalım. Arkadaşlar bu tür bir belge elinize aldığınızda öncelikle nereden başlamanız gerekiyor? Tabii ki Besmele'nin kodu olarak belirttiğimiz buradan başlıyoruz arkadaşlar. Hu ya da hüve şeklinde de okunabiliyor arkadaşlar. Bu genel olarak Besmele'nin kısaltılmış kodu. Ondan sonra nereye okumamız gerekiyor? Bir belge nereden çıkılmışsa arkadaşlar burası çıkış yeri. Daha sonra burada belgelere göre değişebiliyor. Mesela şurada gidilen yer, gönderilecek yer veya metnin içeriğiyle ilgili bilgiler olabiliyor. Böyle özet gibi. Orayı okuyorsunuz. Daha sonra metin ve ondan sonra tarih ve imza şeklinde belge okunup bitiriliyor. Şimdi bizler de besmelemizle arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda sizler de eğer hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar ki bundan sonra bir ders yaptığımızda, paylaştığımızda size bildirim olarak düşsün. Şimdi evet, Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bab-ı Ali Dahiliye Nezareti, yani İçişleri Bakanlığı döneminden yazılmış. Burada da şifre kalemi, yani böyle şifreli yazışmalarla ilgili bölüm arkadaşlar, daire. Burada da bir hülasa gibi bölüm var, özet yani. Genelde bazı metinlerde nereye yazıldığına dair yazılan makam da olabiliyor. Burada öyle bir şey değil. Selanik vilayetinden gelen şifre. Yani Selanik'ten arkadaşlar bir yazı gelmiş. Ondan sonra vilayetinden, valiliğinden nereye gelmiş? İlgili birim, yani bağlı olduğu birim dahiliye nezaretine gelmiş. Onlar da o şifreli yazıyı temiz kağıda çekmişler arkadaşlar. Metin o şekilde yani. Üsküp'te vali vekili olduğunu haber veren, yani söyleyen ve ismini söylemeyen arkadaşlar, yani yazışmada belirtmemiş bir zat ile dün ezanı, burada ezan arkadaşlar bildiğimiz ezan manasında değil herhalde. Dün ezanı saat 10'da diye söylüyor. Yani dün vakit tarih manasında olabilir bu ezan. Dün işte artık saat 10'da ezanı saat 10'da diye yazmış. Muhabere etmiştik. Evet, muhabere etmiştik. Muhabere yani haberleşme, haber kökünden geliyor arkadaşlar. Etmiştik. İfadesine nazaran, yani ifadesine diyor. Bakarsak diyor, şehirden Şehir dediği Üsküp'ten asker çekildiği cihetle, yani Osmanlı askeri çekildiği cihetle hükümet konağıyla, hükümet konağı artık dediği valilik yani askeri kışlasına teslim bayrağı artık düşman istilası olmuş diyelim artık. Onlar da yenilgiyi kabul etmişler. Bayrağı keşide olunduğunu, yani eklendiğini, asıldığını ve topların sokaklarda, zukak Arapça bir kelime arkadaşlar, sokak yani sokaklarda bırakılması şayanı teessüf, yani üzüntü verici bir durum olduğunu ve yarım saat, bu saat arkadaşlar yarım saat sonra bu arkadaşlar düşmanı deşmen şeklinde de yazılabiliyor. Dal, şin, mim, nun, düşmen, deşmen, düşmanı istikbale çıkacaklarını, evet, hem teslim bayrağını çekmişler hem düşmanı istikbale yani karşılamaya arkadaşlar, karşılama. Yani biri bir yerden geldiği vakit karşılamaya gidilir ya, Osmanlı döneminde buna istikbal deniliyor, o karşılama törenine. İstikbale çıkacaklarını beyan etmiş idi. Ahiren yani sonrasında ahiren Selanik telgraf başmüdürü yani düşmanın akşam alafranga saat boş bırakılmış, saat geçmiş yani şu saatte diye o kısmı boş bırakmış saat Üsküp'e girdiğini söyledi. Kosova valisi dün gece trenle Selanik'e geldiler. Bugün Fransız vapuruyla Dersaadet'e yani İstanbul'a müteveccihen yani yönelik olarak hareket ediyorlar. Hareket ediyorlar. Priştine mutasarrıfıyla memurini sairenin yani sair memurlarının burada bulunduğunu geçende arkadaşlar, burası geçende arz etmiştim. Evet, arz etmiştim. Ahali hakkında bir güne, evet yani hiçbir şekilde manasında, burada güna bazen elifle yazılıyor. Hakkında bir güna mezalim yani zulümler mesmu olmadığı yani işitilmediği maruzdur. Evet, maruzdur. Yani arz edilir. Fi, şu çizgimiz fi 14 teşrini evvel Evet, 14 Teşrin evvel. Teşrin evvel arkadaşlar Ekim ayı yani. Sene 328 yani 1328 arkadaşlar. Bu da 1908 tarihi. 1908 tarihi 14 Ekim değil tabii ki, 13 gün daha ilave ediyoruz arkadaşlar. Ne zamana kadar? 1916 dahil arkadaşlar, 17'ye kadar diyelim. 17 değil. 584 gün artı 13 gün ilave ediliyor. 1916'da arkadaşlar bir yasa kanun çıkıyor. O artık 13 gün siliniyor arkadaşlar. Sadece ondan sonra 584 ilave ediliyor. Ama bu 1908 yaptığı için biz artı 13 gün ilave ediyoruz. Yani 14 Teşrin evvel ne yapıyor? 14 Ekim değil de 27 Ekim sene 1908. Sene 328 dedi arkadaşlar. 1908 yapıyor. Tarihinde kaleme alınmış bir arşiv vesikası. Yani bizler arkadaşlar Üsküp'ü elimizden, yani buradan o anlaşılıyor. O tarihte çıkarmışız. Teslim etmişiz. Bayrakları asmışız. Teslim bayrağını öyle diyelim. Vali, evet, Vali Mehmet Nazım. Mehmet Nazım arkadaşlar kim bu? Vali dediği nerenin valisi? Selanik. Yukarıda dikkat ederseniz, hatırlarsanız Selanik valisinden bir şifre idi. Şimdi o şifreli vesikalar arkadaşlar nasıl oluyor? Size şöyle söyleyeyim. Yani her arkadaşlar kelimenin, her kelimenin bir şifresi var. Her kelimenin bir şifresi, her hecenin bir şifresi var. Yani mesela Üsküp bir şifreli kelime. Bunlar 3 haneli, 4 haneli, 5 haneli olabiliyor. Bunlarla ilgili ellerinde şifre miftahları olur. Her yerin ayrı bir şifre miftahı olur arkadaşlar. Yani Üsküp'teki bir şifre defteriyle İstanbul'daki ya da Konya'daki bir şifre defteri farklı. Her yere farklı şifre gönderilir. Yazışmalar o şekilde yapılır. Mesela Üsküp atıyorum mesela 1453 ise şifresi, Konya'da o Üsküp atıyorum 1750'dir mesela. Yani her yerin şifresi ayrıdır. Metni şöyle yazarlar. İşte 1950, 2770, 445 gibi yazarlar. Bunlar kelime kökleri için bir şifre, ekler için ayrı bir şifre. Arkadaşlar ekler genelde standart olduğu için çok fazla olmuyor. Genelde bu tür defterler gördüm 100 sayfa civarları falan oluyor. Arkadaşlar ondan sonra yazışmaları o şekilde yapıyorlar. Ve İstanbul'da Şifreli yazışmaları yapan ya da onu çözen birim var arkadaşlar. Ondan sonra ne yapıyor? Onlar çözülüyor. Ondan sonra temize geçiyor. Yani Osmanlı'daki şifre yazışmaları arkadaşlar bu şekilde sayılarla ve bu şifreler belli aralıklarla değişiyor arkadaşlar. Değişiyor. Ondan sonra hatta çok önemli arz ediyor. Bunlar şifre herkeste olmuyor. İlgili birim kişide ve mesela valide oluyor. Ondan sonra eğer o şifre miftahı kaybolursa yeri geldiğinde hemen değiştiriliyor. Ya da yeri, bazen de arkadaşlar kaybettiği için ceza alan yöneticiler de valiler de olmuş. Çünkü arkadaşlar çok ehemmiyetli bunlar. O dönemde arkadaşlar Osmanlı böyle bir yöntem geliştirmiş. Siyakat yazısı için şifreli yazışma diyorlar. Kesinlikle ilgisi, yakından ilgisi yok arkadaşlar. Yani bir yerde yazı varsa orası şifre olamaz arkadaşlar. Ancak böyle gizli metotlarla olması gerekiyor ki şifre olsun. Osmanlı'da da öyle sayılarla şifreli yazışmalar icra edilmiş arkadaşlar. Bu kesin bilgi yani size söyleyeyim. Yayabilirsiniz. Evet, dersimiz buydu arkadaşlar. Selanik Valisi Mehmet Nazım Efendi'nin yazmış olduğu Dersaadet'e, Baba Ali'ye, Dahili Nezaretine bilgi amaçlı göndermiş olduğu şifreli bir yazının çözülmüş halini sizlerle paylaştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Yani burada hem belge okuduk hem bu şifreli yazışmalarla ilgili nasıl olduğunu söyledik arkadaşlar. Tabi bu şifreli defterler, yazışmalarla ilgili farklı metotlar da var. Demin kelime örnekli söyledim arkadaşlar. Mesela Selanik bir kelime sayı karşılığı var. Vilayetin kelime karşılığı var. İşte vilayetten mesela vilayetinden diyor. Ekler için bir karşılık var. Gelen mesela gelmek, gelen bir karşılığı var. Ondan sonra vali, vekil neyse her kelimenin bir karşılığı var. Ondan sonra bir de arkadaşlar harf harf şifreleme olayları var. Muhtemelen onların da çok çeşitleri vardır. Ama son dönemde böyle standart şifrelemeler denk geldim arkadaşlar. Standart ne mesela? Vav harfi atıyorum 125. Bunlar üçlü rakam sayılar oluyor. İşte elif harfi işte 85, biri yani böyle ikili üçlü rakam sayılar yazılmış. İşte görürsünüz işte 125, 175, 145 böyle yazar. Ondan sonra Eğer üzerinde yazı varsa o sayıların, o çözülmüş demektir arkadaşlar. Yani ilgili birime gelmiş ki şu an Osmanlı arşivinde genelde vesikalar o şekilde. İşte şöyle bir sayı var. Üstünde kelime yazıyor. Ya da 4-5 tane sayı var. Ortasında bir kelime yazıyor. Eğer bir kelime varsa arkadaşlar, üstünde yazı varsa o kelime şifrelidir. 5-6 rakam sayı varsa, onun ortasında bir yerde kelime varsa o da arkadaşlar harf usulü şifreleme kullanıldığı anlaşılıyor. Yani yüzlerce düşünseniz arkadaşlar, kaç tane birim var, idari birim varsa işte mesela Konya'da 30 tane ilçe var. Hepsinin arkadaşlar şifreleme metotları farklı. Keza arkadaşlar diğer illeri, vilayetleri düşünün. Osmanlı'da işte toprakları daha da geniş. Orta Doğu'da vesaire Balkanlarda toprakları var. Hepsini düşünürsek çok büyük bir şifreleme, ayrı ayrı metotlar olduğunu, defterler olduğu anlaşılıyor. Yani bunun analizi arkadaşlar, çözüm bugün de yapılamaz. Çünkü sürekli değişen bir şey, standart bir şifreleme olmadığı için %100 bilmek mümkün değil diye sizlere bu kısa bilgiyi verdim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah bir sonraki derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.